Merhaba talihsiz arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 8 kılıç vs 1 deagle oynuyoruz.
Bomba bölgelerini koru.
Karşıda 8 tane kılıçlı yeni gelen kılıçla savaşacak arkadaşlarımız. Hepsini bir şu bir. Oğlum bak ne yapıyorsunuz? Gelin buraya. Aa, vuramadım abi. Dur dur kaç. Öl la. Sen uy. Mid'den gelin gençler ya. Şu mid'den gelin. Dolanmayın b'yi falan. Hadi lan. Hadi hadi Allah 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 Allah. <laughs> Kaç kaç kaç. Geber. Lan abi Deagle'ın mermisi bitti. Geber. Hadi. Gelin la buraya, gelin gelin. Üçünüz beşiniz fark etmez. Ah. La gelin la buraya. Geber. Hadi hadi. Gelsene buraya. Gelsene buraya. Gelsene buraya. Öl lan. Abi ya bu ne? Abi bu ne? Kanser. Bir. Hadi. Hadi. Hadi gel. Abi easy. Hadi. Bunu almam mı? Helal aldım.
Zula kazandı.
Hadi bakayım. Mid'den geliyorsunuz gençler. Mid'den. Hadi. Girin bakalım.
Bomba bölgelerini koru.
Hepinizi tokatlayacağım. En başta oynayamadım. Şu bir. Uhi! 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 Hadi. Kılıcınız yetmedi mi lan bana? He? Ama aşırı kolay oldu ya. Hemen öldünüz ya. Geber.
Zula kazandı.
Abi ne vurdum ama var ya. Üf. Abi ya.
Bomba bölgelerini koru.
Çok easy game. Çok easy game. Ah! Bir bıçak yedik. <laughs> Abi ordu gibiler yemin ediyorum var ya.
Gladio kazandı.
Mükemmel ya. <laughs> Ama siz kaşındınız kardeş.
Bomba bölgelerini koru.
Siz kaşındınız. Üf.
Oğlum sen ne yapıyorsun kurbağa? Uy crow. Zeki seni. Yemezler. Bir zeki de şurada. Abi dur. Az mermi kaldı. Evet. Evet bu da gitti. Bak kaçıyor. <laughs> Tünelden kaçıyor. Gelin lan buraya. Seyrediyor biri. Sıra sıra diyor. Hadi. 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 Hadi gel buraya. Lan geber. Lan talihsiz oyuncu geber. Kaçma. Kafanı keserim. Aa, yine deldim geçtim ya. Abi yine deldim geçtim ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Bomba bölgelerini koru.
Oğlum çok kolay mı olmaya başladı? Bana mı öyle geldi ya? Bak uyanıklara bak. Ben Tarhin Hoca'yla bir arada. Sen geber. Hadi. Ben buraya geldim. Lan ne yapıyorsun? <laughs> Fısmışlar. Görüyor musun sen şunların yaptığını ya? Ver la bana onu. Allah Allah Allah. Ay ay ay. Çok kötü oldum.
Bomba bölgelerini koru.
Ama uzatmayacağım. Beyinlerine beyinlerine vurup bitireceğim. Gelin lan buraya. Hadi. Adamlar Turan taktiği yapıyor ya. Oğlum mid gelin mid. Ne uğraşıyorsunuz ya? Ne uğraşıyorsunuz oğlum ya? Öleceksiniz zaten hepiniz. <laughs> Ya Allah Allah. Ha. Hayır.
Ah. Abi ben başlayacağım böyle işe ya. Böyle olmaz ya.
Bomba bölgelerini koru.
Abi mid gelin mid, dolanmayın bak. Bu ne ya? Dolanıyoruz, map'i dolanıyorsunuz ya. İş. Farenin kablosu aşağı doğru gitti. 2 dakika düzeltmem. Heh, tamam düzelttim. Gel lan buraya. Kafaya mermi yiyince anladın mı sen bunu? Bir de öyle Allah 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 Allah. Ya abi ya sonuncusu kesti ya.
Bomba bölgelerini koru.
Abi daha ne yapalım ya? Kafaya kafaya vurup vurup ölmüyor. Gel buraya. Gelin lan buraya. Talihsiz oyuncular. Ya abi adam ölmüyor. Lan var ya.
Bomba bölgelerini koru.
Adam ölmedi ya. Ölümsüzlüğün şifresini bulmuş ya. Başlarım böyle işe lan. Gel buraya. Ne sıkıyorsunuz lan bana? Bak kılıcınızı çekin gelin bana hadi. Gel. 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 <laughs> Hemen kaçıyor. <laughs> Ne abi sağ tık vurdum. Kaç. Kaç. Polisten kaçın, polisten kaçın. Kaçın, kaçın, kaçın. Abi ya.
Devre.
Abi böyle bir şey olamaz.
Bombayı kur ve patlat.
Adamlar arkadan vurdukça vuruyor ya. Adamlar arkadan vurdukça vuruyor. Pusmayın lan, gelin lan buraya.
Öyle bir şey yok bu arada. Kılıcını çek gel oğlum. Ay! Ya abi ben basmak zorunda kalıyorum ama. Sizin gelmeniz <laughs> lazım. Ben basıyorum abi.
Bombayı kur ve patlat.
Bak beklerim köşede bir yerde, çıkmam oradan ha. Gel lan buraya. Uy. <laughs> Öyle bir oh. Geber. Geberin ulan. Geberin. Geberin. Bir kişi kaldı. Geberin ulan. Bir kişi kaldı. Nerede bu? Burada. Gel buraya gel. Gel. Gel buraya. Lan gelsene şuraya. Ya iki canım vardı ya.
Gladio kazandı.
Aga ya iki canla tek yemedim.
Bombayı kur ve patlat.
Çok zorlayıcı bir şey oluyor ya. Ama bizimkiler gelmiyor. Ben beklesem burada hepsini vururum. Ama bizimkiler gelmiyor. Adamlar 8 kişi saklanıyor ya. Söyler misin azal dedin yaprak. Ne yapıyor la burada? Geleceğiniz yere başlarım ha. Geber. Talihsiz oyuncular sizi. Talihsiz oyuncu seni. Hadi. Lan adam gelmiş arkadan. İki kişi, dur dur. Hadi bak. Ay iki can. İki can. İki can. İki can, iki can, iki can, iki can. Ya abi ne zor.
Gladio kazandı.
Abi ya.
Bombayı kur ve patlat.
Abi vurdukça vuruyorum ama. Lan şerefsizler bitmiyor. Hadi. Gel.
Gel. Yaprak düşer. Ya abi map'in ne tarafına gidiyorsun ben anlamadım ki ya. Ne yapıyorsun sen burada Kro? Sen ne yapıyorsun burada? Ne yapıyor abi bu? Ya abi.
Gladio kazandı.
Abi.
Maçı kaybetti.
Yani çok güzel bir maç oldu. Abi elimden geleni yaptım. Adamlar 8 kişi bıçakla pusuyordu yani. Normal dümdüz geldiğinde hepsini alıyordum. Her neyse arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup yorum atmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın gençler. Kılıç güzeldi. Bayağı güzel yeni gelen kılıç. Çok beğendim. Sağ olun, var olun. Sağlıcakla kalın.